Selamlar. <clears throat> Twitter'da gezinirken çok ilginç bir paylaşıma denk geldim. Black Mass Design, ya bu arada Black Mass Design'da takip edin eğer etmiyorsanız. Gerçekten çok güzel şeyler falan yapabiliyorlar böyle. Bazı görseller falan hoşuma gidiyor. İstatistiksel şeyler. <clears throat> Black Mass <laughs> konuşamadım. Design'ın yaptığı bir şey var draft ile ilgili. WWE draft ile ilgili yaklaşıyor biliyorsunuz. Muhtemelen Mayıs ayında falan olacak bu. Mayıs ayında da zaten ne kadar doluyuz lan. Backlash var. Erken saat King of the Ring var. Aynen. Nobody. Enzo. Erken saatte King of the Ring var. Arap Show'u ona göre. <laughs> İşte bir de draftlar falan muhtemelen olacak. <clears throat> Bakın gelin ne yapmışlar. Çok da tatlı bir şey. Ya şimdi bu standart şey var ya işte. Bunlardan hangisini işte bilmem ne yapardın, bilmem ne olurdu falan gibi bir şey. Şimdi böyle bir şey hazırlamışlar abi. Draft. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi buradakilerden şu beşliden bir tanesini WWE şampiyonu yap diyor. Altta işte şey var. Bir tanesini WWE'ye getir, bir tanesini WWE'den kov. Şimdi gelin hadi bunu yapalım. Bak ben kendi fikirlerimi yapacağım. Siz de aşağı tek tek kendi fikirlerinizi yazın. Böyle interaktif bir şey olsun, tamam mı? Beraber ortaklaşa. <clears throat> Bunu hatta şey yapacaktım ben. Bu görsel toplulukta paylaşıp diyecektim ki oradan fikirlerinizi yazın diye. Ama dedim oğlum böyle bir şey varken bunu benim de yapmam lazım ve videoda yapmam sanki daha güzel olur. Hiçbir şekilde bakmadım, hazırlanmadım. Direkt şu an anlık yapıyorum. Anlık karar değişiklikleri benim için birazcık sıkıntılı olabilir mi bilmiyorum. Geldik. Put one wrestler WWE champion. Bunlardan şu beşiden bir tanesini WWE şampiyonu yap diyor. Cody Rhodes, Gunther, Bray Wyatt, Sami Zayn, Seth freaking Rollins. Abi şimdi sevdiğim, bak iki şekilde değerlendirmek istiyorum ben. Bir tanesi gerçekten sevdiğim birileri işte olsun. Birazcık kişisel tercihler. Bir tanesi iş tercihi. Business boyutu. Tamam mı? Hadi öyle yapalım. Çünkü önemlidir o. Şimdi öncelikle Bray Wyatt'ı eskiden olsa Bray Wyatt'ı gerçekten kullanırdım burada. Derdim harbiden WWE şampiyonu falan yapıp falan. Ama yok abi, istemiyorum. Yani biraz daha bir beklesin bakalım Bray Wyatt'la, çünkü bir şey görmek istiyoruz. Ya adamlar harbiden bambaşka bir şey yapacaklar, şaşıracağız. Ya da Bray Wyatt'ın yarın öbür gün kovulduğu haberini görürsem harbiden burada üzülürüm. Yani çok garip şeyler hissederim, tamam mı? Şimdi Sami Zayn var, Seth Rollins var. Seth Rollins daha önce WWE şampiyonu oldu. <clears throat> Hani en iyilerinden birinin oldu hatta. Müthiş bir şekilde oldu. Cash-in'e. Tarihin en iyi cash-in'idir bence. Sami Zayn'e vererek bambaşka bir şey çıkarabilirsiniz ortaya. Yani yeni bir potansiyel. Anladım, oralarda takılabilecek. Yeni bir deneyim ama Sami Zayn'i her zaman oralarda tutamazsınız. İşte şimdi bunun için Bray Wyatt'ı, Sami'yi, Seth Rollins'i bir tık burada bir tutalım bence. Benim istediğim kişi Gunther'i ben WWE şampiyonu görmeyi isterim abi. Anladın mı? O benim kişisel kendi gurme tercihim olur yani. <laughs> Onu görmeyi isterim.
Diğer yandan da Cody Rhodes var. İşin business boyutuna, iş boyutuna bakarsan da Cody mantıklıdır. Cody olur. Cody isterim de bu arada. Cody'nin, ya şu Cody ana kemer kesinlikle kazanması gereken kişilerden bir tanesi. Bray Wyatt'ı şeyden dolayı eledim. Ya bir şey var, tamam mı böyle? Bir belirsizliği var bu adamın. Tam bilmiyoruz. O yüzden ondan eledim. Sami Zayn'e böyle güzel bir reign'le bir şey falan tattırabiliriz. Okey. Seth Rollins zaten hani daha önce falan oldu. Ki Seth bana göre zaten hani oranın adamıdır yani. Ben farklı bir şey denemek için Günther, Cody. Ama şimdi bana derseniz ki abi iki seçenek olmaz. Bir tanesini söyleyeceksin. Çünkü ben genelde anketlerde söylüyorum. Ankette soruyorum ben mesela. 5 tane seçenek var. 3 tane seçenek var. Bunlardan hangisi diyorum. Adam diyor ki hayır, öteki. Ben buna tepki gösteriyorsam kardeşim burada da sizin bana tepki göstermeniz çok doğal yani şimdi. O yüzden diyorum ki ben sadece bir kişi seçeceğim. Cody mi Günther mi? Şu an bir şey diyeceğim. Yani Cody ile daha çok şey yapabilirsiniz bu arada. Ama Günther bana öyle bir bakıyor ki oradan. Çünkü ring general. <laughs> Bir şey diyeyim mi size? Bak buna şaşırabilirsiniz ama ben Cody diyeceğim. Ya işte bu farklı bir mesele. Nasıl ya? Daha çok sevdiğine vermedi mi? Vermedim. Cody'ye. Çünkü Cody ile daha çok yol gidersin abi. Cody ile daha çok yol gidersin. Cody senin ilerleyen yıllarında bayağı da söz sahibi olur. Günther'le de yaparsın bunu ama şimdi işin işte hikaye ve mikrofon boyutlarında bir yerden sonra Günther böyle kendi rolünde kalmaya devam eder. Cody ile daha farklı şeyler çıkarırsın. Cody yarın öbür gün... Ya şimdi Günther'in mesela face yapıp ne kadar hani tam verimli olacaktır illa da Cody ile her şeyi yaparsın ama. Cody'yi face götürürsün, müthiş hikaye yazarsın, konuşturursun, heel yaparsın. Cody ben. Cody diyorum o yüzden. Abi önümüzdeki dönemde mesela bana soruyorsanız bunlardan hangisini WWE şampiyonu yaparsın, ben Cody dedim. Şimdi alttaki soruya geçelim. Buradaki güreşçilerden AEW tayfa hangisini WWE'ye getirirsin? Şimdi zaten Malakai Black daha önceden WWE'de bir şeyler yapmış. Kendini kanıtlama noktasına artık iyice gelecekken gitti. Müthiş de bir bence bir şey yazılıyordu. Hoşuma da gidiyordu. Böyle bu kitap açıyor falan filan böyle. Oradan işte böyle mistik hikayeler falan okuyor. Çok da güzeldi bence ama olmadı. Jay White WWE'de ne kadar bir yerlere kullanabiliriz bilmiyorum. O yüzden ben Jay White'ı burada eleyeceğim. Malakai Black'i de şeyden dolayı eledim. Daha önceden zaten hani vardı. En azından gördük neler yapabileceğini. Çok da iyidir. Çok da iyi kullanabilirdin ama olmadı. Adam Cole'a zaten bir şey demiyorum. Adam Cole burada yani çok çok yetenekli ama belli başlı şeyler var. Şimdi geldik MJF ile Kenny Omega'ya abi. Kenny Omega zaten olmuş bir güreşçi.
Ben güreş izlemediğim dönemlerde, takip etmediğim dönemlerde bırak bak. Abi bunu hep söylerim. Güreş bırakılmaz abi. Güreşe ara verilir. Benim ara verdiğim dönemde. Ha, güreşi bırakan varsa o zaten artık şeydir yani. Ayrı bir şeydir yani, anladın mı? Güreşe ara verilir baba. İlla bir dönüp izlersin çünkü. Böyle hayat yoğunluğu olur, bir şeyler olur, iş yoğunluğu tamam ayrı. Kenny Omega benim o dönemimde tam güreşe ara verdiğim dönemde böyle bir işte Japon işin o taraflarından falan bayağı popülerleşmiş. Ve yani Kenny Omega şimdi doğruya doğru, şimdi ben 2014 ve 15'ten sonra bir tık yokum. İşte o yıllarda mesela Kenny Omega'dan çok bahsedilmiyordu. Biraz daha Japon ve işte bu in-ring olayları daha çok o yıllardan sonra popülerleşmiş. Yani son 5 yıl falan diyebilirim herhalde. Kesin olarak yani. Kenny Omega bu dönemin en büyük yıldızlarından bir tanesi. Ama diğer tarafta MJF var. Ben direkt hayır MJF derim yani. Hayır derken hero olandan <laughs> bahsediyorum. Al, al WWE'ye getir. Kullanırsın her türlü. Bak WWE'de mikrofon önemlidir abi. Tamam mı? Elbette güreş yeteneği falan okey. Ama güreşin çok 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 iyi olmasa bile çok iyi bir mikrofonla güreşi de iyi MJF'in. Bak MJF iyi güreşiyor. Muhteşem güreşmiyor. Okey. Ama bu MJF WWE'de çok iş yapar. Ha bir de şöyle bir şey var. WWE PG olmayacak. <laughs> WWE büyük özgürlük tanıyacaksın. Abi bunu MJF zaten o rolü çok iyi oynuyor. Anladın mı? MJF yaşayan kayfabe, yürüyen kayfabe böyle. Dışarıda kayfabe olarak geziyor. Sen bu adama özgürlüklerini bir tık kısıtlasan bile abi bu adam işini iyi yapar. Ve bu adam gerçekten MJF WWE'yi çocukken çok seven, gerçekten WWE hayranı bir güreşçi. Sen onu getirirsin. Elbette kısıtlanacak. Her şey öyle langır lumbur söyleyemeyecek AEW'daki gibi. Ama çok verimli bir performans alırsın. Ben buradan da MJF derim WWE tarafına. Bence bu olması da gerekiyor. Yani ileride bir gün ben MJF'i WWE'de de görmek isterim. Ama şöyle de bir şey var. Elbette AEW'deki özgürlüğü olmayacağı için bir tık böyle iç burukluğu olacaktır gibi geliyor bana. Şimdi geldik buraya. Hadi bakalım. Şuradan artık görülüyor mu? Daha indiremiyorum çünkü. Fire One Wrestler. Bunlardan bir tanesini kov. Austin Theory şirketin geleceği zaten abi. Kovarak niye kendi ayağımı sıkayım yani. İleride çok iyi şekilde kullanabileceğim. Heel olarak en nefret kazanmayı başarmış ki bu iyi bir şeydir işte. Ya bu iyi bir şeydir bu. Kazanmış biri. Braun Strowman elimde Giant olsun. Uçsun, kaçsın, uçsun kaçsın derken yani koşsun, moşsun falan böyle hızlı, süratli bir Giant'ım olsun benim. Hani yarın öbür gün birine bir şey olur, Giant getiririm, her türlü kullanırım, fonksiyonel. Ama bir daha ana kemer verebilir miyim bilemiyorum. Şüpheli.
Biri mi olsun? Logan Paul mesela. Logan Paul tam şey. Böyle hareket getirdi abi. Yani. Yiyor ama çalışıyor yani. <laughs> Logan Paul tam olarak bu yani, anladın mı? Logan Paul'dan her türlü verim alırsın. Logan Paul bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten çok iyi güreşiyor ya. Abi çok iyi güreşiyor. Ben bu adamı öve öve bitiremedim. Ya çünkü nedeni de bu. Bak neden biliyor musunuz? Gerçekten her zaman bir celebrity, bir ünlü getirdiğin zaman böyle acı çektiğin dönemler oldu ya. Oğlum WWE'ye falan güreşe 10 ünlü geldiyse bunun 8'i 9'u zaten acı çektirdi yani. Öylesine geldi ha, ünlü bilmem ne reklamını yapıyor diyor. Ama bu adam güreşiyor ya. Bu adam güreşiyor oğlum. Okey. Kevin Owens'la Finn Balor var. Bak bu ikisini kovan, Kevin Owens'ı kovan gerizekalıdır. <laughs> Abi niye böyle dedim? Ben şimdi bunu yazacaktım. Senin yüzünden yazamayacağım. Ya da ne, Enzo bana gerizekalı mı demeye çalışıyor? Şaka yapıyorum abi. Herkesin kendi fikri. Kevin Owens'ı sevmiyor olabilirsin. Dersin abi bu adam şimdi ileride daha da çok kilo alır. Yediğine dikkat edemez. Ondan sonra sağlık problemleri yaşar. Ben şey yapamam falan derseniz okey. Finn Balor her türlü kullanırsın. Demon'ı falan da var. Gerçi Demon'ın da Demon'lığı kalmadı ki artık ya. Demon bir Roman'a kaybetti. NXT'de Samoa Joe'ya kaybetmiş. Ben o dönem izlemedim. Demon'ın da Demon'lığı kalmadı ki yani. O yüzden birazcık Logan Paul ya da Braun Strowman'a döneceğim. Abi Logan'ı mı kovarım, Braun Strowman'ı mı? Şöyle bakıyorum da. Oğlum Logan çok iyi güreşiyor ya. Hem de sana izleyici de getiriyor. Oğlum Logan Paul KSI olaylarını izlemediniz mi? İzlemediniz mi? Sen ne anlatıyorsun be abi? Tamam bunu da yapmayalım. Yani KSI olayları o kadar çok izlendi ki harbiden çok tıklandı ve internette galiba sosyal medyada böyle o anlar falan TikTok'ta mı artık bir yerlerde falan abi 30 milyon falan görüntülenme almış. Ben geçen haber okudum. Adamların internet ünlülüğü var yani. Oradan bir şeyler yaparsın ve Logan da güreşiyor. Braun Strowman kardeşim bak şirkette zaten dev bir Omos kaldı. Ama galiba ben sana bay bay diyeceğim ya. Oğlum nasıl ben Braun Strowman'ı yollarım? Ama şu an çok kritik, ben mantıklı düşünüyorum yani. Bu adamlar gitmez. Üstümdeki bu iki adam gitmez abi. Onlar gitmez. Onları her türlü kullanırsın. Kevin Owens'ı main eventer yaparsın. Ana kemer verirsin. Austin Theory de keza ileride ana kemer falan veririm ben. İyi şekilde pişirip Finn Balor yani abi iyi kullandığı zaman Finn Balor'dan da faydalanabiliyorsun ya. Ama orada şimdi Logan Paul, Braun Strowman. Braun Strowman son geldiğinden beri bir şey yapmıyor. O da benim bahanem olsun. Son geldiğinden beri garip garip Ricochet'e takım makım oldu bir şeyler. O da bahanem olsun. Ben buradan da Braun Strowman diyeyim ya. Bir tık üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Çok garip adamlar koydum buraya çünkü. Black Mass Design bizi mahvettin ya. Arkadaşlar ben kovulması gereken, kovulması gereken değil. <laughs> Gereken değil oğlum, öyle bir şey yok. Niye kovulsun adam? Yani bunlardan birini kovun dediklerinde ben buradan Braun Strowman dedim. Bu kısımdan birini al dedikleri zaman WWE'ye MJF dedim. Buradan da WWE şampiyonu yap, ben koy dedim. Siz de bütün kendi fikirlerinizi yazın. Konsept çok tatlı olmuş bu arada. Böyle şeyler yakalarsanız arada bana atın abi. Bak bana her türlü video fikrinizi sunabilirsiniz. Canlı yayınlarda, Twitter'dan yazabilirsiniz, Instagram'dan falan. İlla bir şekilde bana fikirlerinizi yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çünkü bazen çok güzel şeyler çıkıyor. Bunu ben tamamen kendim denk geldi de gördüm. Twitter'da çok da güzel oldu. Ben kaçtım, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Fikirlerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Beğendiyseniz de like'ınızı alırım. Bay bay.